Suriye paramparça olmuştur. Çünkü orada cem makamı. Burada cem olabilmek için ilk şart insanın kendi bedeninde cem olması lazım. Yani insan ayaklarına, ellerine, kalbine, midesine, bütün azalarına cem olması lazım. Ben varlığım Allah'ın varlığına armağandır. Benim varlığım Allah'a kurban olmaktır. Benim bu dünyaya gelişim Allah'a şahit edip, şahitlik yapıp ondan sonra bu bedeni terk etmektir. Benim başka bir işim yok bu bedende. Ama bedenimi ayrı, kaşımı ayrı, gözümü ayrı, aman canım ayağıma dikkat etmesem de olur. Yani işte dizim ağrıyor ama hani dizin ağrıyor, bütün bedenin çekiyor. Bir yerin ağrıyor, bütün vücudun çekiyor. Bir ağrı olduğu zaman, bir rahatsızlık olduğu zaman kalbin orada atar. Yani eline bir iğne batırsan ya da bir şey olsa elini böyle tutarsın, burada kalbin atar.